Arkadaşlar şimdi başka bir parka geldik. Kuzenlerim bakın burada.
Kim kuzenlerin kim? Tanıt.
Bir tane abim burada, Ali abi.
Ali Şabin.
Burada bakın parkur, parkurları yapıyor.
Evet. Diğer kuzenin nerede?
Öbür kuzenim göstereyim. Ama o
Haliscan bize bir el sallar mısın? Haliscan diğer kuzeni Beren'in, Almanya'dan geldiler.
evet. Onlar uçağa biniyorlar yani.
Uçakla geliyorlar değil mi anneciğim?
Evet onlar.
Bu park çok güzel değil mi? Çok farklı.
Evet.
Birazdan Beren yeni bir parkura başlayacak arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkmaya çalışıyor. Gel anneciğim.
Oy korkuyorum biraz, onun için böyle gidiyorum arkadaşlar. Şunu yapacağım.
Hadi yap bakalım, yapabilecek misin?
Düşebileceğim mi acaba?
Düşebilir misin acaba?
Bilmem. Sonra arkadaşlar bakın şuna basacağız. Sonra şuna basacağız. Sonra şuradan oraya geleceğiz.
Bekle bir arkadaşlarına göstereyim. Parkuru, zor parkuru.
Ben geçemiyorum. Ben orayı böyle yaptım. Arkadaşlar buradan ne oldu? Ortalara basacağım, sonra oraya gideceğim.
Tamam.
Geliyorum. Geliyorum.
Normalde ipin üzerinde yürümesi gerekiyor ama Beren yürüyemiyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyor parkuru.
Gitti ben birinci.
Beren'le Halis.
Yapamayız.
Beren sen yaparken Haliscan nereye gitmiş de görüyor musun? Aliş düştü. Bir şey olmamış anneciğim, yavaş. Hı? Beren bu parkuru geçti. Sıra diğer zor parkurda. Bunu kendi yapabilirsin değil mi?
Bir dakika biz şurada bu oldu. Olmaz. Anne.
En...
Ben şey yapabiliyorum.
Tamam. Mavi tut annem. Diğer üstteki maviyi tut.
Yapıyorum.
Evet kızım.
Başarıyorum.
Başarıyorsun anneciğim.
Başarıyorum arkadaşlar.
Dikkat edersen, önüne bakarsan. Aferin kızıma. Bunu da bitirdi. Beren gel, devam ediyoruz. Gel anneciğim, devam. Yardım etmemi ister misin?
Korkuyorum anne.
Gel bakalım.
Halam nerede?
Halan diğer tarafta.
Uy.
Evet, Beren bu parkurda geçti.
Ben aldım.
Aferin kızıma. Şimdi Beren iplere basarak gel anneciğim. Buradan tutuyorsun. İplere basarak geçiyorsun, tamam mı anneciğim? İpe basabilir misin? İpe çık şimdi anne. Bas annem ipe. Heh.
Şimdi
İplere basarak geçiyorsun. Bu parkurda da Beren kolaylık sağladı.
düşüyorum. İki yere düştüm.
Gel buraya gel buraya. Hile yaparsan oyun.
Bu parkurda bayağı düştüm Beren.
Oh bak ben bu
Alişcan buraya mı geldin?
Hile yaptı ya. Hile de var ne yapayım? Hile var. Yok. Var. Tamam. Buraya da geçeceğim.
Evet.
E ben de hile yaptım.
Hadi bakalım.
Böyle. Burayı da yapabilirim galiba.
Bence burayı yapabilirsin. Burası kolay anneciğim. Aliş gitsin.
Burayı yapmayacağım.
Evet anneciğim, önüne bak. Aferin kızıma. Yoruldun mu annem? Aferin Beren'ime. Bir dakika kızlar.
Şimdi burada da.
Örümcek ağını binmeden mi geçiyorsun?
Önde kal. Arkadaşlar bırak.
Bu parkuru direkt ben geçtik arkadaşlar. Şimdi geldi diğerine.
Benim de var var var. Varsa Robux vermeyeceğim sana.
Beren.
Ya oradan kaçtı. Yaklaştım.
Evet çok az kaldı bitirmene. Evet çok güzel bitirdin anneciğim. Aferin kızıma.
Ben bir sürü oldum.
Ve kayıyoruz, bitiriyoruz parkuru.